Getir'le maçın kahramanı bölümüne geçiş yapalım. Şimdi yani Cengiz sonradan girdi, golü attı. Kimileri maçın kahramanı olarak değerlendirir mi bilmiyorum ama bana göre maçın kahramanı El Bilal Toure'ydi. Sen katılır mısın?
%100. Ben çok güzel kapattı ya.
%100 değil mi?
Çok güzel vuruş yaptı. Maç içinde de çok etkiliydi. Bu arada Çerni diyene de itiraz etmem. Onu da söyleyeyim.
Aynı fikirdeyim kesinlikle.
Çerni diyene de çok kafa kafaya ama El Bilal Toure'nin şöyle bir farkı var. Maliyeti çok daha düşük diğerlerinden. Sakatlıklar sebebiyle yıllardır potansiyelini gösterememiş. Ama Atalanta tarihinin en pahalı oyuncusu 30 milyon euro vermişler. Yani Atalanta 30 veriyorsa değerinin 30 olduğunu düşünmüyordur bu arada. Atalanta biz bunu 60'a falan veririz düşüncesi olmadan oyuncu almaz kolay kolay. Böyle bir yatırım. Ve bunu da onun hissini de veriyor. Bence takım da oynamaktan da çok mutlu. Futbolu da özlemiş. İdareten geldim oyuncusu gibi oynamıyor. Ben de çok yani Bilal Toure'nin o yaklaşımını beğendim.
Oynamıyor. Evet. Duygusunu katıyor.
Özellikli de bir oyuncu.
Katılıyorum.
Sergen Yalçın Cagliari'ne çok güzel bir dokunuş yapmıştı abi, hatırlarsın. 20 golle. Ya kral oldu ya kralda oynadı. Tam hatırlamıyorum onu. Ghezzal'ın ters kanadı olarak. Değişik bir oyuncu yakalamış olabilir. Sergen Yalçın'dan önce geldi El Bilal Toure ama hocanın kucağına güzel bir fırsat düştüğünü düşünüyorum ben.
Onu hayal ettiriyor diyebilir miyiz?
Ettiriyor %100. Benim dediğim gibi ben Beşiktaş'ta şu an en ne yapacağını merak ettiğim oyuncu Toure. Net. Yani onu öyle bakıyorum.
Evet.